Siz burada ne yapıyorsunuz?
Pasta.
Ay, dolabı mı açtınız? İnanmıyorum size. Niye benden izin almadınız?
İlk oldu yapalım mı?
İyi ki doğdun mu? Aa, bugün kimsenin doğum günü değil ama. Siz benden niye habersiz aldınız? He? Dolabı neden açtınız?
Tamam. Kula var burada.
<laughs> Canım mı istedi pastadan? He? Sana koyayım mı biraz? Yiyecek misin?
İlk oldu yapalım.
İyi ki doğdun mu yapacaksın? Mum mu koyayım ona? Üfleyecek misin?
Üfleyeceğim.
Tamam, o zaman gel masaya koy. Gel açalım onu o zaman, mum koyalım. Tamam mı? Ben sana mum getireyim şimdi, bekle.
Aç.
Çocuklar, size mum getirdim.
Çocuklar. Açayım mı?
Aç bakalım.
Aç. Nerede var?
Enes de masaya çıkmış yine. Hayır Enes dur. Kırılacak. Çık.
Aç.
Hadi.
Alamıyorum.
Enes anneciğim kırıyorsun, bir dakika. Aç hadi. Babayı çağır gelsin yaksın. Çağır hadi.
Aç. Aç.
Baba diye seslen.
Baba. Baba.
Hadi baba de.
Baba. Baba.
Baba gelir misin de.
Baba ya.
Gelir misin?
Gülemedi.
Enes çağır.
Baba.
Baba de.
Yapacağız.
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet git çağır da gel hadi koş. Hadi ilk önce açın, baban geldi yaksın.
Aç. Aç.
Siz üflersiniz. Hadi bunu açın. Aç Enes aç.
Aç.
Açılmıyor. Allah Allah, bu niye açılmıyor çocuklar?
Baba. Bu da açılıyor.
Aç bakalım. Baba da mum getirecek size. Allah Allah. Bu neden açılmıyor acaba?
Açılıyor.
Dur çocuklar dur.
Ah.
Bir dakika.
Anne.
Açtım. Tamam baba şimdi mum koysun hadi. Hadi üfleyin bir kere. Tamam mı? 3-4 tane koyalım. Enes üf mü yapacaksın?
Ne yapacağım?
Üf yapacakmış Enes.
<laughs> Ya.
İyi ki doğdun Enes mi yapacaksın? Hadi baba yakıyor. Aa, Enes dur üfleme.
Hadi. Hadi.
Aa, kim üfleyecek? Serhan bunu sen üfle, bunu Enes üflesin, tamam mı? Hadi Enes üfle. Aa, <laughs> ne çabuk üflediniz ya. Hadi bir tane daha yakalım mı? Hadi bir kere daha yakalım.
Bu babanın şeyi.
Bu Enes. Enes dur. Dur bekle.
Hadi.
Hadi üfle. <laughs> Aferin, bravo. Hadi yiyelim bunu, tamam mı? Bir daha mı? Tamam, son kez.
Enes üfle. <laughs> Ay bir kere sadece Enes üflesin, tamam mı? Dur bir dakika. Sonra sana da üflettiririz. Enes üfle. Üfle Enes. <laughs> Bravo, aferin.
Güzel mi? Güzel mi?
Evet, hadi hoşça kalın diyeyim bana.
Bye bye.
Enes, bay bay.
Bye bye.
Hoşça kal.